İnegöl'ü fethetmek için beylerden destek mi isteyeceksin Osman Bey?
Öyle yapacağım ağabey. Lakin İnegöl Kalesi zordur. Çetindir. Evvela, evvela hazırlıkları görmek isterim.
Eyvallah. Ne edersen doğru edersin. Ya destek vermezlerse?
Beyler babamla birlikte cenk etmiş yiğit beylerdir. Onları ikna edeceğiz.
Gelmeyenleri ne edeceğiz yeğenim?
Onlara da meselenin ehemmiyetini ve gaza fikrini anlatacağız. Hürriyet ve adalet için bir araya gelmemiz gerektiğini söyleyeceğiz. Gerekirse Germiyan oğulları gibi büyük bir beyliğe kendimiz gideceğiz. Bu hem babamın vasiyeti hem de benim ufkumdur. Ağabey, senden bir şey isteyeceğim.
Buyurasın kardeşim.
Bu Nikola keferesiyle emniyetli bir yerde buluşmanı isterim. Ona sulh istediğimi söyleyesin.
Buna inanır mı yeğenim?
İnanmak isteyecek emmi. Geçen sefer onun askerlerini iyice kırdık. Destek almadan büyük bir cenge kalkışamaz.
Biz neden sulh isteriz kardeşim?
Amacıma ulaşana kadar onu dizginlemek isterim. O bizi oyaladığını düşünecek. Belki, belki onun mezarını kazıyor olacağız.
Merak buyurmayasın. Gider görüşürüm.
Bana da vazife var mıdır beyim?
Osman Bey'in vazifeleri tehlikeli olur Bay Hoca. Evvela babandan ve anandan müsaade istersin. Bunu bana daha sonra sorasın. Haydi. Haydi.